Bütün arabalar gitmiş.
Sitemizin duvarı çökmüş. Bütün arabalar aşağıda paramparça. Benim arabama bir şey olmamış Allah'tan.
İyi ki arabamız oradaydı, gitmiş bütün arabalar. Çekseler ya, niye çekmiyorlar? Gitmiş burası tamamen. İnelim mi? Hatice. Elim ayağım titriyor. Hatice. Gitmiş burası, bir dakika.
Kıl payı, kıl payı yemiş. Şuraya usta.
Alamadılar ya. Daha yeni kaldı ya. Ha, vallahi.
İşte evimizde oturuyorduk, bir gürültü oldu.
Evet.
Gürültünün sesinden aşağı indik. Var karşı tarafın istinat duvarı yok, yokmuş, dolma toprak.
on altı.
Yağmur yağınca on altı araba.
Görmüş olduğunuz on altı araç yağmur sonucu, buradaki araçtan bahsediyorum, on altı araç yağmur sonucu yoğun yağış altından dolayı istinat duvarı bütün araçların üzerine düşmüştür. Ee, çoğu kişi evdeydi. Çok şükür Kimse de yoktu burada.
Ben sesi duydum ya.
Duyanlar olmuş.
Ben sesi duydum.
Sesi duyan komşularımız da olmuş.
O ara.
Ee, gördüğünüz gibi araçlar bu şekilde. Aracımız da var. Burada benim de aracım var. Motorum da var. Ee, maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Herkes panik halinde, yine bir deprem mi acaba diye herkes bir panik halinde aşağıya indi. Herkes sesi duydu. Çok güçlü bir ses vardı.
Kendine, kendine bol çek.
Gördüğümüz durum bu şu, şu an.
Girme usta, usta. Abi. Abi. Abi bırak, kurban olayım, üstüne üstüne düşer ya.
Bak B M W var ya, inecek şimdi aşağıya. B M W'nin altına.
Allah kahretmesin. Gitti araba ne?
Hayatım.
Sen iyice video video çektin mi?